Ayı e, burç yorumlarında bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Oldukça hareketli bir Kasım ayı var. E, odağınız yedinci evde, Mars orada, Güneş orada. E, oldukça e, karşınızda hareketli bir gündem var. Belki ortaklıklarda, e, belki ilişkilerde ani başlayan, ani biten ilişkiler olabilir. Biraz belki karşınıza kavga gürültü çekebilirsiniz, münakaşalar yaşıyor olabilirsiniz. Ama odağınız tamamen e, ikili ilişkilerde. beş Kasım'da burada bir yeni ay var. Bu akrep yeni ayı belki ikili ilişkilerde yeni bir başlangıç enerjisi verecek size ama işin içinde Uranüs var. Uranüs karşıtlıklı bir yeni ay. Dolayısıyla biraz sürprizli ve ne yapacağı çok da belli olmayan bir yeni ay. Biraz istikrar bozan, biraz düzen bozan. Siz zaten birinci evinizde Uranüs'ü ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla siz de biraz marjinal, siz de biraz değişik hareket etmek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla karşınızdaki bu yeni ayla beraber belki farkındalıklarla, belki biraz düzen bozan, istikrar bozan enerjilerle haşır neşir olabilirsiniz. beş Kasım'da aynı gün Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. dokuzuncu evinize gelen bu Venüs'le beraber yurt dışı konuları, uzaklar, üniversiteler, felsefeler ya da gündeminiz her neyse Tanrı inancınız, felsefelerinizle alakalı konularda Venüs size güzel enerjiler verecek. Venüs Oğlak'ta güzel sorumluluk sahibi, plan yapan, ciddi, statüyü önemseyen bir enerji var. Orada belki güzel size fırsatlar gelebilir. Ee, üniversite konusu, yüksek eğitim konuları çok aktif olacak. altı Kasım'da da Merkür'ün Akrep geçişiyle artık tamamen yedinci evinizde oldukça full enerjiler var. Odağınız tamamen artık ikili ilişkilerde olacak. Karşınıza akıllı insanlar gelebilir, genç insanlar gelebilir. Ticaret, danışmanlık, pazarlık konuları gündeminizde olabilir. Fakat Uranüs yine işin içinde olacak. Çünkü Akrep'teki bu gezegenler ilerledikçe Uranüs derecelerine karşıt geldiğinde o karşıtlığı hissedeceksiniz. Özellikle on iki ve on beş Kasım'da Merkür-Uranüs karşıtlığı olacak. Orada lütfen sinirsel gerginliklere dikkat edin. Dil yarası açmamaya, münakaşa, tartışma, tartışmamaya ne olur dikkat edin. E, çünkü Merkür Akrep'te çok sorgulayan, çok derin, e, görünenin ötesini e, görebilen, sezebilen ve kurcalayan bir enerji. Belki bazı sırları açığa çıkarmakla alakalı ama özellikle saplantılı, takıntılı e, ve münakaşaya e, çok elverişli bir gökyüzü var. E, acele, e, sabırsız ve böyle Uranüs'ün etkisiyle o belki çılgınca fikirler gelebilir ama ne olur acele ve sabırsız enerjiye karşı temkinli olun. E, ve daha sonra da on beş yirmi iki Kasım'da da Mars'la Uranüs'ün karşıtlığı olacak. Bu sefer ne olacak? Agresyonun şiddeti artabilir, münakaşa, tartışma artabilir ve tehlikeli konular artık gündeme gelebilir. Çünkü Mars-Uranüs karşıtlığı pek de sevdiğimiz bir karşıtlık değil. İkisi de sürpriz, biraz gündem bozan enerjiler. Mars'ta oldukça agresyon var, münakaşa var. Uranüs'le karşıtlığı ne olur? Öfkeye dikkat edin, sabırsız ve saplantılı davranışlara karşı ne olur ne olur dikkat edin. on dokuz Kasım'daki ay tutulması da yine sizin bir yedi hattınızda olacak. Bu yirmi yedi derecelerde olan bir e, ay tutulması. Ay tutulması biliyorsunuz bir dolunay aynı zamanda ve etkisi altı ay kadar e, sürüyor. E, bu sizin ikili ilişkilerde belki bir bitiş, bir tamamlanma enerjisi olabilir. Aynı zamanda bir sonuç, bir hasat alma enerjisi olabilir. Belki beklediğiniz bir evlilik, beklediğiniz bir ortaklık teklifi, iş teklifi vardı. Onun sonucu size duyurulabilir gibi gibi ama burada da yine şiddet konuları, tehlike konuları maalesef ki gündemde. Siz yine temkinli olun, sakin olun ve beni hatırlayın. yirmi iki Kasım'da e, Güneş Yay'a geçiyor. sekizinci evinize gelen Güneş e, biraz sizi başkalarının kaynaklarıyla, para, miras konularıyla haşır neşir edecek. Aynı zamanda burası psikoloji, okült konuları da anlatan bir ev. Biraz evet işin içinde krizler olacak ama sizin mahreminiz, sizin psikolojiniz ve okült konulara merak konularında da artık fener biraz oralara gelecek. Odağınız yavaş yavaş ikili ilişkilerden bu alana gelecek. Ee, burada yirmi üç yirmi dört Kasım'da Güneş'le Güney Ay düğümü kavuşumu var. Şimdi Güney Ay düğümüyle kavuşan gezegenler, Güneş ya da Ay, e, bir bırakış, bir çözülme, e, bir e, vazgeçme enerjisi verir. Şimdi Güneş otorite ve eril figürleri anlatır aynı zamanda. Belki hayatınızda e, eril bir figürün ya da e, bir otoritenin sizden ayrılması ya da sizin gönüllü olarak e, buralarla bir mesafe koymanız aranıza. Belki bu işin içinde biraz miras ve para konusu da olabilir. Biraz okült konular da olabilir. Orada ama bir e, bir bırakış var, bir vazgeçiş var. E, belki bu m, psikolojik bir konuda da bir vazgeçme e, konusu olabilir. Bir paradan, bir mirastan vazgeçme de olabilir. Eril figür de var işin içinde. yirmi dört Kasım'da da Merkür Yay'a gelecek. sekizinci evinize gelen Merkür bu sefer size para konularında çok düşünme, belki kardeşlerin hayatıyla alakalı bazı krizlerin olması, onları çözme, onların paralarıyla ilgilenme, başkalarının paralarıyla ilgili mesuliyetler alma gibi gibi konuları gündeminize koyacak.
Ve orada bu sefer de Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Onun da tarihi yirmi beş yirmi altı Kasım'da. Bu sefer ne olacak mesela? Belki kardeşin, kardeşin hayatıyla alakalı bazı gizemli konular, bazı belki ortaklaşa para konularında bir mesafeye koyma, bir çözülme, bir bırakma, bir vazgeçiş enerjisi olabilir. Ya da mistik konularla çok ilgileniyordunuz. Birdenbire artık ben çalışmayacağım bu konularda deyip bırakabilirsiniz gibi gibi. Ama orada özellikle e, takıntılı, saplantılı düşüncelerden de vazgeçebilirsiniz. Çok psikolojiyi, çok okült konuları düşünmekten de vazgeçebilirsiniz. Böyle bir, şey, bir şekilde de çalışabilir. Artık gündeminiz her neyse e, sevgili yükselen boğalar, bol farkındalıklı Kasım ayı.